Merhaba arkadaşlar, bugün size Schiller marka Easy Pulse otomatik C P R cihazını anlatacağım. Sırt tahtası var ee, bu şekilde ve hastayı hemen yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ee, yanda kemerleri var, görüyorsunuz. Makinemiz bu kadar basit bir şekilde. Yanlardan takıyoruz ve sıkıyoruz iki taraflı. Bu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Üstten takıyoruz. Bu e, C P R cihazının güzelliğini çocuklarda da kullanabiliyoruz. Diğerlerinden fark onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve hemen başlanması çok kolay. Şu kırmızı düğmeye uzun, yani iki saniye, üç saniye bastıktan sonra bu continue tuşu e, devamlı C P R yapar. Şu otuza iki tuşu arkadaşlar otuz bası yapar. bir iki saniye, iki saniye duraklar, e, hava verirsiniz. E, entübasyon tüpünden. Bu pediatrik, pediatrik hastalarda kullanabiliyor. Ayrıca bir güzelliğini görüyorsunuz, kemerli olduğu için travma hastalarında da kullanılır. Yani yüksekten dağdan düşmüş biri olsun. Ee, o sırada üstüne sağlık çalışanı e, elle yapamayacağına göre şu makine bunu sağlıyor arkadaşlar. Ve ayrıca bu tomografiye girebiliyor. Tomografide veya görüntülemeye girebiliyor veya anjiyoya, mesela hasta anjiyo sırasında arrest oldu veya e, travma hastası e, tomoda arrest oldu. Şu cihaz tomo çekilirken de devamlı C P R'ı sağ, e, sağlayabiliyor. Diğer makineler onu sağlamıyor çünkü bir yükseltisi var. Görmüştüm, size anlatmıştım. Bu arada hiçbir reklam işbirliğim yoktur. E, keşke bütün ambulanslarda olsa. Durdurması da çok kolay. Yani üç iki bir ya da bir iki üç diye gitmiyoruz arkadaşlar. Durdurdum, başlattım. Bak çok kolay. Ee, yeşil olan continue tuşu otuza iki diye üzerinde de yazıyor zaten. Çıkartması da çok kolay. Buradan hemen çıkarttık. Kapattık. Çıkartması da kolay ve hafif. Yani bakın iki buçuk üç kiloymuş. Hafif. Diğerleri sekiz dokuz kilo arkadaşlar. Ee, güzelmiş. Yapıyorum. <laughs>